Gözlerini kapat ve zamanda yolculuk yaptığını hayal et. Milattan önce 4000'lere gidiyoruz. Şu an Mezopotamya'dayız, yani bugünkü Irak topraklarında. Önümüzde uçsuz bucaksız düzlükler, bereketli topraklar ve tarihin en büyük buluşlarına imza atan bir uygarlık var: Sümerler. Sümerler, köy hayatını aşıp ilk şehir devletlerini kuran insanlardı. Ur, Uruk, Lagaş, Kiş, Nippur gibi şehirler devrim niteliğinde bir yapılanmaya sahipti. Her şehir kendi kralı tarafından yönetiliyordu. Ama Sümerlerde kral sadece bir yönetici değildi, aynı zamanda tanrıların yeryüzündeki temsilcisiydi. Şehirlerin en dikkat çekici yapıları ziguratlaraydı. Bu devasa tapınaklar basamaklı piramitler gibi yükseliyordu. Halk zigguratların tanrılarla bağlantı kurduğuna inanıyordu. Zigguratların en tepesinde rahipler gökyüzünü gözlemleyerek astrolojik hesaplamalar yapıyordu. Bir gün bir Sümer memurunu düşün. Vergi kayıtlarını yazması gerekiyor ama elinde kalem kağıt yok. İşte o an tarihin en büyük buluşlarından biri ortaya çıkıyor: Çivi yazısı. Sümerler ıslak kil tabletlerin üzerine kamış uçlu kalemlerle semboller kazımaya başladılar. Önceleri sadece ticaret ve yönetim için kullanılan bu yazı, zamanla şiirlerin, yasaların ve destanların yazılmasını sağladı. Hatta dünyadaki ilk edebi eser olan Gılgamış Destanı da bir Sümer şaheseriydi. "Adalet mülkün temelidir" sözünü Sümerler duymamış olabilir ama ilk yazılı yasalar onların eseriydi. Sümer kralı Urnammu herkesin uyması gereken kurallar koydu. Kimin kime ne kadar borcu var? Çalıntı bir mal nasıl geri verilir? Hangi suç nasıl cezalandırılmalı? Hepsi yazılıydı. Sümerler için tarım her şeydi. Çünkü Fırat ve Dicle nehirleri sayesinde toprağı verimli hale getirmişlerdi. Ancak sulama kanalları açmadan bu bereketli topraklar işe yaramazdı. İşte bu yüzden ilk sulama sistemlerini onlar geliştirdi. Ticarette de çığır açtılar. Deniz yolculukları yaparak uzak diyarlardan altın, gümüş ve değerli taşlar getirdiler. Ve en büyük icatlarından biri tekerlek. Önce çömlekçi çarkı olarak kullanılmaya başlayan tekerlek zamanla arabaların temelini oluşturdu. Sümerler sadece yeryüzüyle ilgilenmediler, gökyüzüne de baktılar. Yıldızları gözlemleyerek ilk takvimleri oluşturdular. Ayın hareketlerine göre ayı 30 gün, yılı ise 12 ay olarak belirlediler. Günümüzde kullandığımız zaman ölçü birimlerinin çoğu onların matematik sistemine dayanıyor. Sümerlerde hayat sadece çalışmak değildi. Şiirler, şarkılar, danslar onların kültüründe önemli bir yer tutuyordu. Tanrıları için festivaller düzenler, müzik aletleri çalarak eğlenirlerdi. Hatta Sümer kadınları evde örgü örer, kumaş dokur ve süslü kıyafetler yapardı. Ancak Sümerler ne kadar güçlü olsalar da zaman içinde dış tehditlere yenik düştüler. Önce Akadlar, sonra Babilliler onları fethetti. Ama kültürleri yok olmadı. Yazıları, bilimleri, yasaları ve icatları sonraki medeniyetlere ilham kaynağı oldu.
Ve işte böyle Sümerler, tarihin ilk büyük uygarlıklarından biri olarak dünya sahnesine adlarını kazıdı. Eğer bugün yazı yazabiliyorsak, zamanı ölçebiliyorsak ya da yasalarla yönetiliyorsak, büyük ölçüde onlara borçluyuz. Blast off!